Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir ligin yarısında, şu an 4. turdayız arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Güç Ligi 2 diye bir tane şey yapmıştım bildiğiniz gibi. Belki izlemeyenler varsa da belki çıkarsa izlersiniz. Kanalıma girerseniz izlersiniz. Bro şu vuruşuna. Kanalıma girip izleyebilirsiniz o videoyu da. Ama izleyenler de bilir diyeyim açıkçası. Bunun ikincisini yapıyorum arkadaşlar. 4 3. maçı oynadık, berabere kaldık. Birinci maçı onlar aldı. İkinci maçı biz aldık. Üçüncü maçı çekemedim, berabere kaldık. Şu an çok çekişmeli bir durum. Ama da gerçekten kaybedersek çok kötü olur. Yani hiç hoş hissetmem. Şöyle atayım Crow'a doğru. Şuradan şeyi ultimi kasabilirsem şuradan. Şunlardan ultimi kasabilirsem şurayı kırma amacım var. Evet, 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 ver, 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 çabuk ver. Çabuk ver bak, çabuk ver. At, at artık. At. Abi bir an gol atamayacağız sandım. Var ya, gol atamasaydık orada. Cidden şey için kötü olurdu. Gol! İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Evet arkadaşlar, şeyi göstereceğim. Evet, işte bu. Arkadaşlar mesela 1'di ya, 2'ye yükselmedim. Lan. Ha, arkadaşlar işte bu. Özel simge dediği. Şuraya giriyorsunuz. Buradaydı. Heh, bakın şurada hemen en altta çıkıyor. Ben de bunu koyuyorum. Arkadaşlar yanımdakiler çok heyecanlı. Bunu yaptık ve bunu almaya çalışıyorduk bildiğiniz gibi. 25 maç. Bunun da bir videosu gelecek. Hızlı hızlı. Evet hemen hızlı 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 hızlı. Burayı keseyim bir dakika. Burayı kes. Evet arkadaşlar, istediğim harita geldi. Eğer bir kişi çıkarsa onu boğarım cidden. Onu bulursam boğarım. <laughs> Çıkmayın lütfen, çıkmayın. Bulu almış gibi yapacağım. Buranın taktiği bulu almış gibi yapıyorsunuz mesela. Hiç o... Hayır. Hayır ya. Hayır Shelly benim. Shelly benim. Hayır Shelly benim. Shelly benim. Shelly benim. Seç artık birini. Shelly benim bu arada. Shelly'yi seçme lütfen. Başlarım ama ha. Aynı harita çıksın lütfen. GG mezarlığı ben yenemiyorum. Neyse arkadaşlar, burada atıcı karakterler lazım. Tiktir miktir işte. Videodayım. Bakayım. Videodayım. Değil ya, şuradan oyun yüklüyor ya. Bu arada lan ben ya şu lider birisini yasaklamıyor ya, çıldıracağım çıldıracağım. Barley mi alsak? Barley Barley.
Artık ana aynı şey harita geldi ya. Arkadaşlar ben buraları keseyim ya. Arkadaşlar bir uyarı yapmak için açtım. Zaten buradan devam edeceğiz. Bak şuradaki aksesuara bastığınız zaman maçtan atılıyorsunuz ve size bir şey geliyor. Güç Ligi maçından çıktınız, o yüzden ceza alabilirsiniz diye bir tane şey geliyor. O yüzden ben oraya basmıyorum. Yani siz neden bu şeyi seçmiyor diye öbür aksesuarını seçmiyor diye diyebilirsiniz. Bu yüzden seçemiyorsunuz. Seçtiğiniz andan da oyundan atıyor. Sadece yıldız gücü olan karakterlerini seçebiliyorsunuz. Benim öyle denedim, ben öyle oldu. Mesela benim Shelly'mle Bull'um Max. Bildiğiniz gibi. Bilenler şey yapar zaten. Max yani. Ama onlarla girebiliyorum. Girebiliyorum. Onlarla girebiliyorum. Shelly ultisini kasarsa hayırlısıyla şuraya kıracak. Şöyle bir tane ultimi atayım ben. Oh canıma da değsin. Oh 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 oh. Şu an 10 can götürüyor Barley'in. Yani kası olarak Barley'in 10 can götürüyor. Ben tek derdim ulti kasıp oraya atmak. Harbiden. Şöyle yetişmiyor. Yetişiyor mu? Yetişiyormuş. Ya şurayı niye kırıyorsun? Allah aşkına git. Öl lan, öl lan, öl. Gel Shelly, aynen şurayı kır, şurayı kır. Lütfen. Ben buradan devam edeceğim. 10 can götürmem lazım. Ultimi kasarsam mesela. Lan oraya niye atıyorsun ya? Burada buraya gelecek ha. Şuralara şöyle atayım da. Evet şu an şuraya attıktan sonra şunları da atmak derdim. Oraya niye attıysam. Duvarda elek mi olur? Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi oraya kırman. Shelly'nin ölümüne neden oldu işte. Oğlum ölsene ya. 53'e 30 da. Kaybetme ihtimalimiz de var. Kaybetme ihtimalimiz de var. Birden bir baskın yaparlarsa kaybetme ihtimalimiz %90 gibi bir şey. Büyük ihtimal bu maçı biz aldık da.
Evet arkadaşlar, bu maçı aldık ve bizim de videomuzun sonuna geldik. Burada keseyim. Evet arkadaşlar, birazcık şey yapmak istedim. İleri sardırmak istedim. O yüzden oraları çekmedim arkadaşlar. O neden o yani. Yoksa bu neden çekmedi diye sormayın. Çünkü çok sıkıcı geçti oralar. Ben de oraları şey yapmak istedim. Çok saçma oldu. Yani şeyimizi boşa yemiş gibi bir şey olurdu. Böyle bir şey yapsam. Bizim videoyu boşa yediriyor diye düşünüyoruz. Orayı öyle şey yapsın. Evet, evet şu an yeniyoruz. Şu an yeniyoruz. İçeri almazsak arkadaşlar hiçbir sorun olmayacak. Orayı kırma işte. Orayı kırma. Aydın keşke. Ama sen gıcığına mı kırıyorlar? Bence arkadaşlar bunlar bazenleri böyle gıcığına gidiyorlar maça. Hiç kasaları da yok ya. Kendileri kasmayacak ya. Gıcığına gir de orayı öldüreyim seni. Hayır, atma ultini. Hayır. Hayır. Şu an Amber saldı bu arada maçı. Maçı Amber saldı benden. Benim şöyle diyeyim. Amber maçı saldı. Şu an kazandık arkadaşlar. Evet. Evet. Evet, alabilirler, alabilirler, alabilirler. 2 1. Ayla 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 ayla. Ezan okunuyor bu arada. Ezan. O yüzden şey yapamayacağım. Evet arkadaşlar. Güç liginde ikinciye şeye geçtik. Hatta 3'e de yakınız şu an. Evet arkadaşlar, şu an 2'deyim ve 26. maçtayız arkadaşlar. 26. maçı ben 49-48 yaptıktan sonra size göstereceğim. Mesela bakın ben şurada 3.'ye kadar gelmişim. Ondan sonra yiye yiye eksi yiye yiye. Bu en son en yüksek rütbe 2. Takım oldu işte. Neyse biz devam edelim. Neyse arkadaşlar, gelelim videomuzun sonuna. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşürüz.